Roblox Bros kanalından hepinize merhabalar. Yanımda Roblox'un kralı roblox kralı var. Onunla birlikte arkadaşlar Doors oynayacağız ama yeni gelen modu oynayacağız. Yani Outdoors diyoruz. Hoş geldin brocum.
Hoş bulduk bro, ne yapıyorsun ya? İyi misin?
İyi, İyiyim brocum, biliyorsun canlanma hakkımız yok.
Yeşillim.
Ona göre oynayalım brocum. Outdoors. Bak bir de zamanını yazmışlar ya. Bir zamandan sonra bitecekmiş abi oyun. Gel gel.
Nasıl ya? Dağılmayacak mı hiç?
Yok, ondan sonra artık herhalde herkes girebilecek. Ne bileyim ya. Şu anda galiba sadece oyunu bitirenler girebiliyor.
Aa.
Ben öyle anladım.
Ha, olabilir, mantıklı. Bir de abi ne zaman üçüncü bölümü gelecek acaba Doors'un?
Brocum kışa doğru diyebiliyorum.
Oo, çok iyi.
Evet. Bu arada en son biliyorsun kaleye girmiştik. Kaleden devam edecek oyun. O da güzel bir şey. Bende para yok abi oyunda.
Evet, büyük ihtimal.
Ondan dolayı direkt başlayacağım. Sen de başla istersen. Ya da varsa bir şeyler satın al.
Başladım. Başladım, direkt başladım.
Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi bayağı bir oynadık. Oyunun artık nasıl geçileceğini, nasıl biteceğini bir tık daha iyi anladık arkadaşlar. Şimdi onu deneyeceğiz. Abicim gel bakayım.
Hadi gidelim.
Sen önüm sıra git.
Önüm sıra gidiyorum.
Dünkü videonun aynısı gibi oldu. Sen önüm sıra git.
<laughs> O ağaç düştü, bunu biliyoruz zaten.
Oo. Arkadaşlar sizde burada ağaç düşmüyorsa bir problem vardır, haberiniz olsun. Bir daha girip çıkın bir oyuna. Evet, altınları aldım bro.
Abi anladığım kadarıyla bu arada Oğuz, ondan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Bu outdoors hani dışa dış kapılar anlamına geliyor ya.
Oo, evet evet.
Anladığım kadarıyla Doors'un alanının dışında ne olduğunu anlatıyor bize, anladın mı? Bak burada da bir şey var falan şeklinde. Allah!
Al al. Sok sok sok, yerine sok. Heh.
Ah! Heh.
Ya sen süpersin ya çocuk. Aferin be.
Bunu alıp yerine sokmamız gerekiyormuş.
Evet evet. Aa, buradan gidiş yok brocum.
Dolanacağız.
Dolanacağız. Uzağa seçeceğiz. Ya normalde arkadaşlar makas kiti alırsanız tabii ki bu kadar dolanmanıza gerek yok ama biz almadık. Ondan böyle geziyoruz.
Yok ki para yok.
Devam et, devam et, oradan git.
Orada çok gezmek de iyi değil abi. Çünkü bu dışarıdaki var ya nöbetçi adam. Ne diyordun? Sen bana bir şey diyordun.
Gardiyan. Ben gardiyan diyorum ona. Sen ne diyorsun?
Gardiyan işte. Ben de şey diyordum. Ee, nöbetçi.
Bahçıvan mı desek ona ya? Bahçıvan daha uygun değil mi?
Bahçıvan çok iyi.
Bahçıvan ya.
Bu taraftan.
Eskit buradan ha. Git git.
Bahçıvan geliyor galiba.
Nereden geliyor? Ya yalan niye söylüyorsun?
Yok be, şaka yaptım.
Ödüm koptu manyak.
Her an gelebiliyor ama bir anda arkandan çıkıyor bahçıvan.
Abi buradan buradan yanlış yerden gidiyorum buradan.
Hayır hayır buradan.
Ben bana buradan gibi geldi.
Dostum.
Yok yok oradan oradan.
Ya ben biliyorum sana. Diyorum ama anlamıyorsun.
Arkadaş aşırı derecede karanlık, bir şey göremiyorum ki. Dur geliyorum. Geldi. Anladığım kadarıyla burası da değil.
<laughs>
Çaktırmadan gidiyor bir de.
Evet evet burasıymış.
Evet, doğru yere geldik en azından arkadaşlar. Para varsa alalım.
Ama bu biraz açık dünya gibi bu alan.
Sen niye hiç buraları almıyorsun bunları bunları? Toplamıyorsun.
Önemsemiyorum.
Ha tamam olur.
Tamamen komple çıkışı önemsiyorum.
Buradan buradan gel.
Buradan.
Bu hayır buradan. <laughs> Aynı yere giderken.
This way.
Hayır hayır buradan lütfen. Rica ediyorum.
Buradan buradan lütfen. Bahçıvan niye gelmedi ya?
Ya bu ne oyunu, şeyde mi oynuyoruz? Peaceful'da mı oynuyoruz? Barışçıl.
Bahçıvan!
Barışçıl. Bahçıvan Barışçıl Barışcan. Barışcan mı? Bahçıvan Bey. Bak bunu tutuyoruz.
Aa, yerine yerleştir. Çabuk.
Yerleştirdim bunu.
Bağırırsa ölürsün.
Evet evet. Bunu şeyden almışlar değil mi? Harry Potter'daki o adam otundan almışlar.
Çok benziyor evet. Aa.
Abi bir şey yok, bir ses gelir gibi oldu ama haberin olsun bak.
Burada bir şey yok. Ben de duydum o sesi ama yok işte. Exit yazısını bulmalıyız bro. Exit.
Ya biz acaba daha demin de yanlış yere mi girdik ki? Yo.
Hayır hayır. Bu taraftanmış.
Burada bir şey var mı? Ha. Teşekkür ederim.
Ben buldum. Ben buldum buldum.
Geldim geldim. Kesin burada bahçıvan gelecek.
Bunda bir şey söyleyeceğim. Kaçma kısmı var ya çok fena ya. Nasıl kaçacağız?
Hiçbir fikrim yok. Ee, dün bayağı bir kaçtım ama nedense varamadım final bölümüne.
Son anda mı gittin?
Evet evet. Ayağıma şey kazık girdi yerdeki.
Ah be. Onlara da dikkat mi edeceğiz o zaman anlamadım.
Evet abi o yerdeki şeylere dikkat edeceksin.
Buradan.
Hiç loot'a bakıyorum, loot yok adamın. Abi buradan olduğuna emin misin ya?
Buradan değilmiş. Aa, yok yok buradan değilmiş.
Bir sürü para var ama baksana. Oo.
Ben hiç almıyorum bir şey.
Arkadaş ne yaptınız burada? Dilek mi dilediniz? Bir şey mi yaptınız?
Ben direkt yolu bulmaya çalışacağım dostum. Sen beni takip et.
Tamam sen bulunca şey öksür. Niye öksürüyorsun?
Takipçim ol.
Tamam geliyorum takipçim. Like da atıyorum şu an. Arkadaşlar şuraya kadar geldik. Kesin şurada bir şey var.
Ha, geri mi dönüyoruz anlamıyorum da. Aa gel gel tamam.
Abi!
Ne oldu?
Adam çıktı adam.
Ben koşuyorum. Gel.
Yolun diğer tarafında.
Ha, gelsene.
Brocum ışık ışık.
Neredesin?
Dolap bul, dolap bul.
Yok bana gelmiyor ışık.
Şimdi gelecek emin ol.
Bu ne ya?
Ben dolaba gireceğim.
Bir şey gelmedi bana.
Ben gelir diye şu an dolabın içindeyim. Önümde bahçıvan var. Heh.
Şimdi geldi işte ışık.
Beni şuradan bir çıkartıyormuş. Ne ölürüm var ya.
Aa, ölmeden kurtuldum son anda.
Ne oluyor be?
Gitti. Bana şimdi geldi düşün.
Arkadaşlar. Abi çok ilerledim mi?
Çok.
Tamam çünkü ben bayağı bir arkadayım.
Koşa koşa gelmen lazım şu anda.
Abi o da koşuyor.
Neredesin ya? Hah, geliyor sonunda.
Arkadaş bu ne?
Sonunda geliyor. Koş koş come on.
Oh, arkada kalmış. Abi peşimden öyle bir koştu ki köprüde. Evet bakalım arkadaşlar. Şuralarda bir şey var mı? Bol bol altın topladık abi.
Lootları boşa alıyorsun. Bir işe yaramıyor.
Zaten öleceksin.
Bir işe yaramıyor onlar. Aa, bir şey var. Aa! Bağırıyor yine suratıma.
Götür götür yerine götür.
Suratıma bağırdı.
Önümüzde yine o yaratıktan var.
Aa geliyor. Bahçıvan geliyor. Bahçıvan geliyor. Ne yapacağız?
Bahçıvan ne ya? Bahçıvan o. Bu nasıl bir şapka be?
Eve girer mi? Nasıl geçeceğiz oraya?
Ee, gel.
Orada. Kapı da orada.
Gel gel, dolaptan girdi.
Aa girdi girdi. O dolaba girdi. O dolaba yaklaşsak bir şey olur mu?
Işık var, ışık var, ışığı almam lazım.
Dolaba yaklaşacağım.
Niye?
Aa! Çıkıyormuş gerçekten. Emin olmak istedim.
Koş koş.
Tamam gel. Arkandan geliyor söyleyeyim.
Hissediyorum. Evet artık daha dikkat edelim çünkü oyun çok fazla uyarmaya başladı. Yerde diken var, şurada şu var, burada bu var diye. Bu oyunda arkadaşlar yere bakarak gideceksiniz bence.
Evet.
Ben onu anladım. Ne kadar kaldı ya koşmaya?
Bayağı gittik ama.
Evet çiçek çıktı.
Bilemedim. Aha yine çıktı manyak.
Götür götür deliğine sok.
Tamam tamam gel yerine koyayım seni. Burada.
Geldim geldim hemen arkandayım dostum. Arkadaşlar bu arada manzaralar çok iyi değil mi ya?
Bu taraf.
Şuradan gitsek aslında kısa yoldu.
Bana bu taraf exit yazıyordu.
Tamam. Gidin lan.
Kargalar, kargalar çok güzel olmuş.
Kargalar. Abi saklanacak bir yer bulalım.
Yeşil ışık mı?
Abi dolap bul, dolap. Ha sen buldun mu?
Sen buraya gelebilirsin. Ben buraya geleceğim.
Tamam. Aa! Tam zamanında.
Aa.
Ha.
Geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Saklandım saklandım, sıkıntı yok. Of.
Ben de saklanayım.
Arkadaş ayağımıza kazık giresi tuttu orada.
Oo.
Evet bir şey ışık gibi bir şey tutuyor ya. Lazer gibi, elektrik gibi.
Bitti.
Hadi çıkalım.
Go.
Burada yine bir şey yok. Bu çıkmıyor yerinden. Güzel. Açtık kapıyı.
Aa, Allah kahretsin.
Abi.
Aa.
Kaan abi sana kötü bir haberim var. Koşu bölümü.
Ciddi misin?
Vallahi. Yani kötü mü iyi mi bilemiyorum ama.
Umarım yerde basmayız o şeyleri.
O şeye bastın mı zaten iptalsin. Ben direkt söyleyeyim sana.
Aa bu işte bak, bunu kıralım. Gitsin iş bir.
Aynen bu bu arkadaş bu.
Kır, kırsak kurtul. Abi ışığı da al. Işığı al abi.
Oğuzhan yerde bir şey var. Dikkat et.
Işığı al dedim, dinlemedi. Geçti diye geçiyor. Aha.
Umursamadım. Işık istemiyorum.
Eyvallah, sağ ol. Evet.
Işık istemiyorum.
Toplanıyor arkadaşlar. Birleşiyor.
Hadi. Umarım yakalanmayız.
Onu göbeğine vurdu. Dikkat et.
Yerdeki şeylere dikkat et.
Evet evet.
Sağa döndüm.
Ben de sağa döndüm, basıyorum.
Sadece yere bakarken nasıl y- doğru yolu bulacağım?
Sol.
Buradan sol.
Tekrar sol. Sağ.
Sağ.
Diken yok. Devam.
Burada sağ mı sol mu? Sağ mı?
Sağ sağ.
Sağ sağ evet.
Ay arkamdan çok fena sesi geliyor. Arkadaş tamam artık bitir. Sol bro.
Sol.
Diken var.
Ay yerde şey var diken. Heh. Sol.
Sol.
Sağdan galiba.
Ben de sağdan deniyorum şu anda şansımı.
Diken yok. Eğildim.
Ben de eğildim.
Sağ görünüyor.
Lütfen diken olmasın. Sol.
Sol görünüyor.
Arkadaşlar diken var mı diye özellikle baka baka gitmeye çalışıyorum.
Oğlum, aa dikkat, diken var, diken var, diken var.
Var var var. Bayağı var.
Ah! Her yere diken koymuşlar.
Var var var. Sonda da var.
Lan nereye artık bitsin? Arkamdan geliyor. Oo fena.
Bro tepeye çıktık artık. Dikene dikkat. Aa kapanacak kesin kapı.
Hayır kapanmıyor.
Kapanmadı. Oo!
Zıpla.
Adamın dibisin be anne. Güzel atladık ya. Oha!
Oha o da zıpladı. Oha bu şeymiş. Hayır onu kırdı Oğuz. Başkan bizi mi korumaya çalışıyor?
Oha! Abi bahçıvan iyiymiş oğlum. Ya da kötüyüm. Bahçıvan Bey.
E bizi şey yapmadığına göre. Bizi normalde öldürebilirdi istese.
Oo. Yalnız hareket çok havalı değil miydi?
Aa.
Bahçıvan adamsın reis ya.
Abi nasıl kesti ya?
Nereye gitti lan? Bu parçayı da biz alalım mı abi? Baksana o aldı ya bir parçayı.
Alalım alalım. Neymiş bu?
Alamadık ki.
Ee, sadece bir odun parçası diyor. <laughs> Üzerine alamıyoruz.
Hadi. Biz yolumuza bakalım.
Çok iyi sahneydi ya. Bayağı beğendim.
Evet. Uh. İyi, bunun mantığını çözmüş olmak beni mutlu etti. Yalan söylemeyeyim.
Bahçıvan o zaman bunu arıyormuş Oğuzhan baştan beri.
E bize niye giriyor ki abi? Ayıp o zaman ya.
İşte. Neyse halletti. Artık bizim peşimize düşmez bence.
Hallet halletti. Ben ışığımı değiştireyim de şarjı fullensin. Bir ses geliyor.
Bahçıvan sesi. E burada.
Bahçıvan bug'a girdi.
Bahçıvan ne ne söylüyorsun? Anlamıyorum.
Bahçıvan bizi unuttun mu?
Oğlum atak atıyor lan.
Bizi unutmuş abi.
Aa gitti galiba.
Oğlum niye atak atıyor bu?
Oğlum bildiğin saldırıyor ya.
Gel az geri dönelim gitsin. Hani iyiydin lan, seni iyi bilmiştik.
Eğilsek belki eğilsek göremez.
Oha. Olsa.
Lan geldi arkadan.
Olsa aşağı atladı. Aç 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 aç. Aç. Aşağı düştü.
O adam uçtu.
Aşağı düştü, aşağı düştü. Öldü mü?
Ne bileyim oğlum, adam <laughs> diye öldü. O bir yerde bak karşımıza çıkar ha, söyleyeyim finalde falan.
Oğlum bahçıvan iyi değil miymiş ben anlamıyorum. İyi dedik şimdi. İyi dediğimiz üç gün yaşamıyor.
Buradan değil galiba. Şuradan.
Evet.
Bahçıvanı çok kızdırdık galiba, aşağı atladı.
Aşağı atlarım.
Adamı çok sinir ettin.
Bu eve mi gireceğiz?
Bro.
Ne?
Gel gel buradan gidelim.
What? Neredesin?
Acaba aşağıda bahçıvan görecek miyiz diye merak ediyorum ama yok arkadaşlar. Brocum nerede olabilir? Köprüden geçiyor, gelin işte gel.
Geliyorum.
Tamam. Niye? Bak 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 bak. Aha.
Aha! Yerine sok.
Sokma sokma, boş ver, koş.
Yakalarsa bittik.
Şu eve mi girsek?
Geliyor.
Eve mi girsek?
Geliyor. Hayır, onu illa sokmamız gerekiyormuş.
Eve gir eve.
Abi o bağırdıkça kötü oluyormuşuz. Şu an ben ölüyordum az daha. Ne oluyor be?
Bilmiyorum ki. Gitse de kurtulsak ha.
O zaman bağırınca dışarıda bırakmayacağız abi. Sokacağız illa.
Tamam öldü galiba o ya.
Öldü şey öldürdü çünkü. Gelen şey öldürdü.
Oh. Elleri dert görmesin.
dokuz yüz elli metre. dokuz yüz elli metre hadi. Yaptık bu işi.
Sen de bakmaya başladın loot'a.
<laughs> Anlık öyle basıyorum yakınsa.
Öyle tamam, dokuz yüz elli ise bir şey değil ya. Arkadaş şuradan şurası yani.
Yerli diken.
Sağ ol.
Dikenlere dikkat.
Teşekkür. Arkamızdan bir şey gelmemesi çok iyi olmuş.
Ve
O ne ya, ışık var orada. Gördün mü?
hayır.
Bak sağda sağda. Sağa bak.
Oğlum sadece şey lan. Işık mışık değil.
He.
Ateş. Ateş yanıyor. Her şeyden etkilenme ya bu kadar.
Ya güzel yapmış adamlar, etkileneceğim tabii ki.
Alt taraf. Alt tarafı doğrusu yani. Falan diyormuş ama çok güzel bence de.
Al al çiçeği al. Yara bandı.
Oğlum ne işe yarıyor bu çiçekler?
Çiçeklerle buru demet yapacağız. Sonra sevgilimize götüreceğiz.
Her şey sevgilimiz içinmiş değil mi?
Bu kadar şey çile, bahçıvandan kaçış.
Diken.
Diken.
Geliyor musun?
Geliyorum da bir garip arada sesler çıkıyor, onlara bakıyorum.
Bunlar korkunç sesler. Buradan galiba.
Eskit. Hiç oradanmış gibi gelmedi bana.
Yok buradan değil, gelme. <laughs> Devam edeceğiz.
O ne be?
Ne oldu?
Arada bir şey alıyorum, ne aldığımı da bilmiyorum. Oyun parası gibi.
Buradan devam edeceğiz.
Devam edelim.
Bir giriş var.
Bence bir ileriden.
Bence de bir ileriden.
Biz buraya daha önce gelmedik mi ya?
Sanki evet aynı yerlerde dolaşıyor gibiyiz değil mi?
Bak burası doğru çıkacak şimdi.
Arkadan geldi. <laughs> Kaç Oğuz.
Öldün mü?
Kaç. Evet. Yapıştı hemen.
Aa, geliyor.
Ama hiç ses yapmadı ki.
Abi ben buna karşı nasıl geleceğim? Bu bayağı hayvani bir şey.
Oğuzhan nasıl bir anda geldi hiç anlamadık. Ben arkada kaldım diye öldüm.
Kaan abi hiçbir fikrim yok desem. Bahçıvan aşırı sessiz. Sen beni izleyebiliyor musun şu an?
Beni bahçıvan öldürdüğünü anlamadım yalnız. Bahçıvan gibi değil söyledim. Oğuzhan arkandan geliyor. Bu farklı bir şey. Bak bak bir bak. Bir bakman lazım.
Ne ya o?
Şeye saklan hemen.
Oha, eve dönüştü oğlum.
Oğuzhan örümcek gibi bir şey o.
Burayı yapıya dönüştü.
Bahçıvan da var ama. Bak.
Bak bak yapıya dönüştü. Bakınca duruyor.
Oo. Abi ona bakman lazım. Oğuzhan onu, ona bakmazsan kaybedersin.
Ka- Abi hepsi yapı.
Önündeki yapı haberin olsun. Bak işte bu tarafa dikkat et. Bahçıvan da solunda. Arkanda çıkış, arkanda şeyde soldan aşağı ince.
Tamam bakıyorum bakıyorum.
Bir yerde. Buradan çıkış göremedim ya.
Yok.
Oğlum ba- bahçıvan daha kolay lan. Bu şey de çok korkunç. Ona doğru gidiyorsun. Ay bak solunda solunda tamam. Arkandaki giriş.
Tamam tamam tamam.
Bakarak gel çünkü çok hızlı geliyor arkandan. Aha geliyor vallahi geliyor, örümcek şekline dönüş.
Nerede lan?
Tam var var bayağı uzak şu an. Işık çıktı sanırım Oğuz. Sanki ışık çıktı yeşil.
Bir öldürse de keşke bizim dayı.
Dikkat et. Ben senin arkana bakıyorum.
Tamam ben bir eve gireyim de.
Tamam.
Oh, arkadaş bu ne? Hiç beklemediğim bir şey.
Abi bir de örümceğimiz çıktı ya.
Acaba ölmüş müdür?
Yok geliyor dibinde. Aa örümcek dibinde. Oğuz sana çok yakın. Çıkınca sola bak hemen. Sola bak yoksa gelir. Bak solundaki yapı. Gördün mü? Arkanda arkanda görmüyor musun?
Aa önümdeymiş.
Hayır hayır o değil o değil. Daha uzaktaki. Bak daha uzaktaki.
Tamam gördüm. Şu an arka arkamda bir şey var mı?
O işte.
Arkam sende.
Ar- arkan, arkana doğru gidebilirsin. Sıkıntı yok. Ben senin sürekli arkana bakarım. Yaklaşırsa söylerim. Hemen arkana bakacaksın tamam mı o zaman?
Tamam. Tamam.
Devam et. Bayağı hızlı giriyormuş yalnız. Ben onu gördüm.
Geliyor şu anda ama uzak. Sağında dikkat et.
Oh.
Daha yaklaşmamış.
Tamam tamam. Arkadaş böyle bir şey yok ya.
Bu yeni türedi abi ya. Bilseydim ben de. Oğuzhan bir şey var orada.
Tamam abi. Dayı selamünaleyküm.
O ne? Aa, satıcı bu.
Dayı selamünaleyküm.
Ben arkana bakıyorum, sıkıntı yok.
Bu ne? Bu ne ya? Adama çiçek mi verdik? Ne yaptık? Dayı sana çiçek vereyim al.
Ver ver çiçek ver.
Adam beni buraya soktu.
E, tamam gir o zaman.
Burası ne abi? Burası berbat bir yer ya. Adama dokunmamışlar. Adam ölmeyi unutmuş. Ya bir canlandırma hakkımız yok mu hocam ya?
Hı. Yok yok, bunda canlanamıyoruz geri.
İşte yok seni can...
Geçmen lazım.
Abi.
Ne?
Bak odun kesiyor bu. Oduncu.
Oğlum bahçıvan dedik ama ya. Of, karar ver artık.
Hayır bu bahçıvan. Oğlum bu adam başka bir adam.
Bu arada beni öldüren yaratığın adı şeymiş olsan tapınakmış.
Evet evet. Hadi tapınak. Brocum dört yüz kalmış.
Başaracaksın, inanıyorum lan sana.
İki tane harita gibi bir şey.
Yerdeki şeyleri...
O
Ben arkana bakıyorum. Ben arkana bakıyorum. Sen önüne bak. Yok şu an arkanda.
kesin ayağıma girecek bir şey.
Oğlum beş lira çıktı lan. Bence seni bıraktı o.
Yo şurada tapınak.
Aa, bakıyorum, onu inceliyorum şu an. Şey, mesela, oha korktum.
Abi nereden gideceğim ya?
O dönüşürse söyleyeceğim sana, haber vereceğim. Ama o değil şu an. Yok, dönüşmüyor.
Tamam <laughs> eyvallah.
Demek ki tapınaklara da dikkat etmemiz gerekiyormuş. Bunu öğrendik.
Bence en uzak köşe buradaki değildir. Şuna bakayım bir.
Her yere bakacaksın.
Burası değil. Hayır bir de girdiğimiz odada canavar varsa peşimize takılır ha.
Yani artık beni bahçıvan o kadar korkutmuyor.
Bahçıvan dost canlısı bile denilebilir bro.
<chuckles> Bir ara bir saldırdı maldırdı ama.
Aa çıkış arkadan diyor.
Nerede çıkış lan?
Arkadaşım çıkış arkadan. Ya şurasıymış, ilk baştaki yermiş.
E niye girmedi?
Ne bileyim dedim ki orayı koymazlar ya. O kadar da değildir dedim. Bu arada çok belliymiş orası olduğu da.
Oğuz dikkat et.
Niye?
Orası tehlikeli. Yer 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 yer. Evet.
Yerde ne var? Ha tamam. iki yüz elli.
Ne olacak ya?
Bura bir koşu moşu mu olacak ya? Bu nasıl bir yer arkadaş?
Hadi bakayım.
Büyülü ormana gidiyormuşuz gibi. Aa!
Aa! Bahçıvan çıktı. Oha, bahçıvana bir şey saldırdı. Ne oluyor lan? Bahçıvan onu da yendi galiba.
Bence biz kaç... Onlar kavga ederken biz işimize mi baksak? Abi oha! Figür değil mi o?
Oha, aldı götür. Hayır, figür değildi be.
Figürdü be.
Koş koş.
Koşamıyorum. Bu kadar koşuyor.
Bir şey var. Ses var.
Arkanda! Arkanda! Koş!
O ne be?
Koş! Kaç! Kaç! Kaç sana!
Bro bir şey söyleyeceğim. Kaçamıyoruz ki.
Allah Allah.
Direkt tak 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 vurdu gittim ya.
Yerden şeyleri çıkardı Oğuz.
Biliyorum biliyorum da yani koşma diye bir şey yok zaten oyunda.
Fıçı fıçı fıçı.
Ya arkadaş.
Ah be abi, finale neredeyse az kalmıştı.
Bence de finali gördük diyebiliriz artık ama yine tamamlayamadık arkadaşlar. Canlanma hakkımız bu oyunda yok dediğim gibi. Evet, geldik bir videonun sonuna daha. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu oyunun finalini aşırı merak ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Like atmayı da unutmayın. Şimdilik bay bayın.
Bay bay.